Hayırlı olsun ee, Sayın Başkan. Yeni bir e, açılış. Sizden detayları alabilirsek seviniriz.
E, futbolun merkezini artık e, Ümraniye yapmak istiyorduk. Şimdi bunun e, arka tarafında da futbol akademisi ile alakalı bir yatırım planı var. Oranın da yeni sahalar ve e, tesisler yapacağız oraya. Bütün projeleri hazır. İlk başlangıcını buradan yaptık. E, bütün futbol e, scouting biliyorsunuz şeydeydi, Fulya'daydı. E, bir sürü yönetimimiz Fulya'daydı. Artık buraya taşınacaklar. Onun için de burada bir yere ihtiyacımız vardı. Ve bunu projelendirdik ve bitirdik. E, bu işin o, e, bugüne gelmesinde Melih kardeşimin çok emeği, parası her, e, var. E, onu da camiam adına e, tebrik ediyorum. Sa-, e, e, sağ olsun. E, Yusuf abinin adına Allah gani gani rahmet eylesin. Yusuf abinin adına bir tesisimiz vardı ama biz yönetime gelmeden evvel o tesis e, gitmişti. Onun ismine de bir şey yapmak istiyorduk. Burayı da Yusuf abinin ismini verdik. Ee, onun ismini de yaşatmamız lazım camiamız açısından. Onun da ismini verdik. Onun için de çok mutluyum. E, güzel oldu artık. E, futbol A takımında bizim mesela toplantılarımız oluyor, görüşmelerimiz oluyor. E, transfer görüşmeleri oluyor. Bir sürü toplantılarımız oluyor. Ana binanın içerisinde futbolcuların olduğu yerde olmasını çok doğru bulmuyordum. Bunu ayrılması lazımdı. Şimdi burada ayrıldık ve e, futbol direktörü de olmak üzere, yani Ali Naibi Bey de olmak üzere herkes bu tarafa geçiyor. Onun için de güzel bir bina oldu. Beşiktaş'a hayırlara vesile olmasını diliyorum. İnşallah e, geri kalanı da bizden sonra gelecek yönetimler yapıp bitirirler. Çünkü m, futbol aklının Ümraniye olması mecburiyeti var. Onu da bir an evvel yapılması lazım. Var mı sorunuz?
Ahmet Nur Çebi sabahleyin basın toplantısında bir açıklama yaptı. Hakkımı helal etmiyorum dedi. Bir yıl ayrıldıktan sonra bir bayram tebliği bile yapmadı dedi. Bu konuda hakikaten bir şey söylemek ister misin?
Bunlar şimdi e, seçim süreci. Ben aday değilim. Lütfen beni adaylık e, polemiklerin içerisine sokmayın. Ahmet e, Ahmet abi diyeyim. Ahmet abiyle bizim aramızda tabii bir duygusal da bir şey var. Onun kırgınlıkları olur. Bugün olur, yarın öbür olur. Laflar çarpıtılır. Bu süreçte çok olur. Bazıları dolduruşa getirir. Öyle denir, böyle denir. Bunlar olur. Seçimin ben tara şey değilim, adayı değilim. Adayı olmuş olsam söylediklerine çok net cevaplar veririm. Ama şu anda söylediğim şey başka bir rotalara gider. Adaylar kendileri aralarında ve geçmişle alakalı değil, gelecekle alakalı konuşmaları lazım. Yani kimse Beşiktaş'ın geçmişine aday değil. Gelecekte ne yapacaklarını anlatmaları lazım. Polemiklere soktuğumuz takdirde işte o onu dedi, İsmail de elinde gülle bana vurmaya kalktı, öyle attık. Böyle hep bir mevzu çıkartırız yani. Onun için de çok böyle polemiklere girmek istemiyorum. Ee, ama günü gelir ise, bu seçimler biterse e, cevap vereceğim şeyler olursa veririm. E, ben lafımı esirgemem. E, şu anda polemiklere girmek istemiyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Ben aday değilim arkadaşlar. Ben Beşiktaş'ın pazar günkü şeyinde aday değilim. Aday olacak arkadaşlar da önümüzdeki süreçte bakın ben bunu yaptım.
Sahayı yaptık.
Onu işte sahayı yaptık. Yani bütün hepsini bitirdik, ettik. Hepsini yaptık. İşte geleceklerde işte şunu yapacağız, bunu yapacağız. Borç, rahatsızlık aşağı nasıl indirecekler? Nasıl yönetecekler? Onları anlatsınlar. Şampiyon takımı nasıl yapmak için uğraşacaklar? İşte onları anlatmaları lazım. Çünkü geçmişi aday değiller, geleceğe adaylar. Geleceğe aday olanlar da genel kurul üyeleri gelecekle alakalı şeyler. Polemik, o onu dedi, bu bunu dedi. Ee, şu anda benim girmemem gerekli olan bir şey. Hatta belki o cuma şey, dündü değil mi? Dün de mesela böyle bir konuşma olmamış olsa bugün böyle bir konuşma olmayacaktı. Ama kırgınlıklar olur. Biz büyük bir camiayız, yarın barışırız, bir şey olmaz.